Yarım kaldım bak başardım. Seni sevdim sandım yanıldım. Bak bakışına attım akladım. Ben boşuna kalbimi patlattım. Yüreğim mutsuzsa saklamam. Arda silahla patlamaz. Yüreğim mutsuzsa atlamam. Kalbimdekini saklamam. Yarım kaldım sen başardın. Bunun için hep savaştım. Yalan oldum aklamazdım. Kalbimdekini saklamazdım. Gelirim ha yapamam. Elindekini saklamam. Kalbim mutsuzsa patlamam. Elimdekiyle katlanmam. Yarım kaldım başardım sandım yaranım fakat çok katlandım. Umudum vardı hep yalandı. Başına sardım hep dolaştım. Sensiz benim her şeyim. Seni sevdim denedim görmezdim. Ben vazgeçmezdim asla seni sevmeyi vazgeçmezdim. Yarım oldum sen başardın. Seni kurttum ben susturdum. Umutsuz olsam da bu sokaklar hep unuttum. Yarım kaldım sen başardın. Benim için hep savaştın. Yüreğim mutsuzsa da kendim için hep savaştım. Yarım oldum unuttum. Kalbimde susturdum kurtum. Başım belada seven hiç yoktu ben unuttum. Seni kuruttum ben unuttum unuttum. Vuruldum kuruldum. Başımdaki bela hep yoktu yoktu. Vurdum ha ha. Yaptım hep kararttım yaptım hep savaştım kurdum. Sensin ecelim sensiz yapamam beceremem. Benim içimdesin sen seni sevmeyi dedim fark etmem. Ya.